Saygıdeğer dostlarım, hayırlı günler olsun inşallah. Adalet Bakanlığı tarafından Cezaevi ve Tevkif Evleri 2021 İnfaz Koruma Memurluğu Mulakaat Soruları videomuza hoş geldiniz. Saygıdeğer dostlarım, emin olabilirsiniz bu videoda bulunan soru haricinde başka hiçbir soruyla karşılaşmayacaksınız. %1'lik payı bir tarafa bırakıp %99 bunu söyleyebilirim. Çünkü bu sorular tamamı adli terimlerden oluşan, tamamı içerisinde çıkmış sorulardan oluşan ve çıkma ihtimali yüksek genel kültür ya da güncel sorulardan oluşan bir videodur. Bunu birkaç defa seyrettiğinizde, eğer güzel bir kıyafet çıktığınızda, tavır ve davranışlarınızı, ağzınızdan çıkan cümleleri de kontrol ettiğinizde ve en önemlisi Rabbim istediğinde inşallah hayırlı bir meslek sizi bekliyor olacaktır. Fazla uzatmıyorum, hemen videoma geçiyorum arkadaşlarım. Özellikle şunu belirtmek isterim. Bir kere bu sınavda atanacağınız kadronun gerektirdiği mesleki bilgiden 40 puan alacaksınız ki bu mesleki bilgi çokça var. Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihinden 20, genel kültürden de 20. Diğeri zaten size kalmış olan bir şey. Duruşunuz, fiziğiniz, düşünceniz, hareketiniz, ifade etme yeteneğiniz, bunların hepsi de 20, toplam 100 puan. 100 puan üzerinden 70 ve daha üstünde bir puan aldığınızda Rabbim inşallah size o devlet kapısını açacaktır. Arkadaşlarım, tek tek okumayacağım. Bildiğiniz gibi adli terimlerden soruyorlar. İşte adli sicil kaydı nedir? Alaniyet nedir? Arama ya da adli arama nedir? Beraat nedir? Bir hakkın ya da tahliye nedir? Gibi ben burada size birçok adli terim hazırladım. Ben tek tek bunları okuyup da sizin vaktinizi almak istemem. Siz ekranı dondurup ya da ekran görüntüsü alıp tane tane aklınıza yata yata okuyabilirsiniz. O yüzden yavaş yavaş geçiyorum arkadaşlar. Bu arada başlıklarını okuyalım isterseniz. Davaların birleştirilmesi nedir? Bono nedir? Cebri icra, zorla yerine getirme. Bakın, celse oturum anlamına geliyor. Ceza fişi nedir? Ciranta nedir? Ciro nedir? Çağrı kağıdı nedir? Daimi arama, davaname, açıklama, davanın kabulü, davanın reddi, davetname, delil, denetimli serbestlik, disiplin hapsi, düplik, düşme kararı. Neymiş bu bakalım. Düplizk, davanın yani replik cevaba cevap, yazısına karşı davalının vermiş olduğu cevap yani ikinci cevap anlamına geliyormuş.
El koyma, emanet, emanet memuru, fail, faili meçhul, fezleke, gayip, gerekçeli karar, görev, gözaltı, başka ne olabilir? Haciz, hak düşürücü süre, hak ehliyeti, hakimin reddi, hakkın kötüye kullanılması, haksız fiil, hapsen tazyik, harç, heyet, 3 veya daha fazla hakimin bir arada çalışması anlamına geliyor. Hukuki ihtilaf, hukuki işlem, hükmen tutuklu, hükmün açıklanmasının geri bırakılması, hükmün fıkrası, icra, iddianame, iflas, ihzar yani zorla getirme, kolluk güçleriyle mahkemeye zorla getirmeye deniliyormuş. İlam, kesinleşmiş ve yerine getirilmesi gereken mahkeme kararı. İncelenmeksizin red, infazın ertelenmesi, istinabe, iştirak, itiraz, İzale-i şuyu, bak bu çok çıkar arkadaşlar. Normalde 15 yaşını daha doldurmamıştır ama annesi ve babasıyla birlikte mahkemeye gittiklerinde evet ben oğlumun 15 yaş altı ama çalışmasını istiyorum dediği kağıdı aldığınız olaydır arkadaşlar. İzale-i şu, iştirak halindeki mülkiyetin paylaşılması ve işlemi. Yine bunu çocuk olarak da söyleyebilirsiniz. İki anlamı var anlamına geliyor. Arkadaşlar kamu düzeni, kamu yararı, evet. Kanun yararına temyiz, karar düzeltme, kararın tahzihi, tavzihi, katılan müdahil, kayıt tashihi, kısa karar, kolluk, komisyon bunlarla ilgili. Konkordato, kovuşturma, layiha, maddi hata, meni müdahale, mevcutlu, müdafi, müddeabih, sorgu, soruşturma, şikayetçi yani müşteki, tahliye, talep, vasi, velaset, veraset, bakın arasında çok yakın bir ilişki var. Yedi emin, yemin, yetki, yürütme durdurma, zabıt, zilliyetlik. Evet, bunlar adli terimler saygıdeğer dostlarım. Bunların yanında infaz koruma memurunun görevleri nelerdir diye mutlaka bir tane ya da iki tane soracaktır arkadaşlarım. Buradan okuyabiliriz. Cezaevi müdürünün görevleri nelerdir şeklinde bir soru sorulabilir ki önemlidir, mesleki bilgiyle alakalı sorulardır arkadaşlar. Buradan okuyabilirsiniz. Cumhuriyet Başsavcısının görevleri nelerdir? İşte Cumhuriyet Başsavcılığını temsil etmek, başsavcılığın verimli düzenli bir şekilde işlenmesini sağlamak, iş bölümü yapmak, gerektiğinde adli göreve ilişkin işleri yapmak, kanun yollarına başvurmak, duruşmalara katılmak, izlemek, kanunda verilen diğer işleri de yapmak şeklinde. Arkadaşlar genel kültür olarak Türkiye NATO'ya kaç yılında üye oldu? Mesela 1952. Lozan Anlaşması'nın tarihi 24 Temmuz 1923. Lozan Anlaşması'nın başında kim vardı? İsmet Paşa. Çok partili siyasete kaç yılında geçildi? 1946 gibi. İdari mahkemeler hangi davalara bakar? Saygıdeğer dostlarım, bunları okuyabiliriz. Tek tek okuyup dediğim gibi zamanınızı almak istemiyorum.
Şimdiki Milli Eğitim Bakanı kimdir? Tabii ki güncel bir cevaptır. Her sene farklı seçenekler sunabiliriz ki çok farklı Milli Eğitim Müdürlüğümüz veya bakanlığımız değişti. Şimdilik sorarlarsa Ziya Selçuk dersiniz. Görevde şu anki başkanımız, başbakanımız kimdir? Recep Tayyip Erdoğan. Genel seçimler kaç yılda bir yapılır? Atatürk ilkeleri nelerdir? Ankara Savaşı tarihi nedir? Timur hangi millettendi? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde kaç yargıç vardır? Türkiye Cumhuriyeti nasıl bir devlettir? Sosyal devlet ne demektir? Onlarla ilgili mutlaka çıkar. Cumhurbaşkanı en fazla kaç kez seçilir? Kadınlara seçme ve seçilme hakkı ne zaman verilmiştir? Dünyaca ünlü uzay bilimci Türk kimdir? Feza ne demektir? Samanyolu ne demek? Dünyaya en yakın 3 gezegen. Eurovision bu sene nerede yapılacak? Hadi bu da güncel cevap. Şimdilik Hollanda diyebiliriz ama hemen her sene değişebiliyor biliyorsunuz. Caber Kalesi nerededir şeklinde. Bu arada arkadaşlarım size bunları da toparladım. Yapılmış sınavlarda sorulmuş sorularla ilgili Sivas İnfaz ve Koruma Memuru mülakat soruları şunlar sorulmuş. Açık ve kapalı cezaevi nedir? Açıklayınız. Lozan Anlaşması'nı açıklayınız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne nasıl başvurulur? Cezaevleri infaz kurumları hangi kanuna tabidir? İzmir'de ne sorulmuş? Amasya Genelgesi kararları nelerdir? Atatürk ilke ve inkılaplarını sayınız. ECO nedir? İdari memurun görevi nedir? Ambar memurunun görevi nedir? İnfaz ve koruma baş memurunun görevi, temel hak ve özgürlükler nelerdir? Hakim güvencesi ne demektir? Gibi arkadaşlar burada sorular sorulmuş. Kahramanmaraş'ta bakın NATO teknoloji ne demek? Nanoteknoloji ne demektir? 1453 Fetih filmi yapımcısı kimdir? Anayasa nedir? Cezaevi nedir? Kurtuluş Savaşlarını kısaca anlatın. Dünyanın en derin çukuru nerededir? Şeklinde. Gaziantep'te bakın arkadaşlar F tipi, E tipi, M tipi cezaevleri arasındaki farkları sormuş. İnfaz ve koruma memuru yine aynı şekilde. Myanmar depremini sormuş. Yani mesela bu sene de yine aynı şekilde İzmir depremi olabilir. Sorulabilir saygıdeğer dostlarım. Dediğim gibi Rabbim umduğunuza nail etsin. Allah yapmış olduğunuz bütün çalışmaları, yapmış olduğunuz bütün başvuruları hayırlı bir şekilde sonuçlandırsın. Rabbim gönlünüze göre versin. Hayırlı uğurlu olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlarım. Allah'a emanet olun.